Selam, diyetisyen Beste ben. Diyet listelerinde hep salata duyarız. O salatayı şimdi ben yapacağım. Salatada önemli olan içindekiler. Birçok çeşit salata olabilir ama içerisindekilerle sağlıklı, hatta sağlıksız bir salata bile yapmış olabiliriz. Bugün malzemelerimiz çok önemli. Teker teker anlatacağım sizlere. Semizotu salatası yapıyoruz. Semizotunun sadece yapraklarını değil saplarını da kullanıyoruz. Ananas var. Ananas proteinleri sindirmek için çok yüksek bir e, antioksidan ve e, enzim içeriyor. O yüzden bu salatada ben meyve olarak ananas kullandım. Nohutu ekmek yerine karbonhidrat kaynağı olarak kullanıyorum. Hem de yüksek protein ve posa içeriğinden yararlanıyorum. Pancar yüksek bir antioksidan kaynağı. Ne kadar kırmızıysa içerisindeki likopen antioksidanı o kadar yüksek olarak düşünebilirsiniz. Dereotu çok sevmeyen var ama içerisinde yüksek kalsiyum var. Az da olsa yemeklerinizde kullanın derim. Ve avokado. Avokado mu, zeytinyağı mı? Ben bugün avokado kullanıyorum. İkisi de sağlıklı diye ben biliyorum ki ikisini de aynı anda salatalarımızda kullanıyoruz. Ama o zaman ne oluyor? Yüksek bir yağ içeriğine sahip oluyor salatamız. Sağlıklı olacağına sağlıksız oluyor. Yani yüksek kalorili oluyor diyeyim. O şekilde çok daha doğru olur. Ve limon, tuz, baharatlar, bunları da kullanabiliriz. Ama az tuz kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi hep bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Ben böyle saplarıyla büyük büyük doğradım. Küçük doğramayalım. Salatalarımızı ne kadar büyük malzemeyle yaparsak, ne kadar büyük kesersek o kadar tokluk süremizi uzatır. Nohutumu ekliyorum. dört beş yemek kaşığı kadar nohut kullandım. Yağ yerine avokado. Yarım avokado bir kişi için gayet yeterli. Miktarlar çok önemli. Sağlıklı olsa bile bir yiyeceğin sağlık aslında ölçütü miktarlarında gizli. Pancarımı kullanıyorum. Ben pancarı çok seviyorum. Haşlanmış pancar. Sıcak suda kabuklarıyla haşlayıp sonra soyuyorum. Ve ananaslarım. Hem lezzeti muhteşem bir e, takviye oluyor salataya, hem de e, içerisindeki dediğim gibi enzimleri sayesinde protein sindirimini çok arttırıyor. Ve dereotu. Dereotunu hiç kesinlikle ben tüketmem derseniz dereotunu kullanmayabilirsiniz. Ve limon. Ben limonu fazla seviyorum. Bir tane de kullanabiliyorum. Ne kadar isterseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Bu muhteşem salatayı öğlen yemeği, akşam yemeği ne zaman isterseniz öğününüz için çok doyurucu bir yemek halinde tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.